Bak şimdi burada da pullukla kaldırdınız.
Bak, çalıştırma bak, böyle diyor yapacağım. Bak şimdi bu güzel, bak araziye bakın.
Evet.
Bakın araziye bakın.
Bir dakika ben.
O da aynı şey yaptı. Bu da aynı şey.
İndir abi. İndir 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 indir.
Kayadan başka böyle taşları buharlı.
Her Türk malı, yurdumun malı.
Burada esas önemli olan traktörün giriş hızıdır.
Yavaş gitti mi daha iyi.
Tabii. Yani bundan daha yavaş giderse bundan daha ufak yani. Yani bir santime kadar küçültüyoruz.
sıfır virgül beş kilometre hız gerekiyor. Peki hangi traktörde var? Sadece Hattat ve Valtra traktörde var. Buyurun gidin araştırın. Türkiye'de sıfır virgül beş kilometre hızla başlayan bir traktör varsa biz bir tane Hattat traktör vereceğiz.
Gel seçkin gel gel gel.
Denemeden traktör almayın arkadaşlar. Burası deneme fuarı. Buyurun gelin traktörü deneyin. Tarladaki gücünü görün. Gücü hissedin. Arkadaşlar biz buraya bu traktörleri sizlerin deneme yapması için getirdik. Zaten ha, hatta altmış beş modelimizde müşterimiz vardı. Sağ olsun kendisi verdi traktörü deneme yapın diye. Hatta A yüz onda da taş kırmayı deneyebilirsiniz. Alacak.
Tabii en büyük Digor Ziraat Odası.
Onun da fikirlerini alacağız. İyisini kötüsünü birlikte bakacağız. Arkadaşlar biz burada çakma yayın yapmıyoruz, canlı yayın yapıyoruz.
Odası olarak çekim yapıyoruz.
Digor Ziraat Odası da buradaymış. Kars'tan çiftçilerimiz gelmiş. Sağ olsunlar. Bir taş kırma makinesi alacak başkan. Bir de Hattat traktör olacak ama ne zaman alacak? Bir Digor Ziraat Odası'na özel Akın Bey bir tane taş kırma verecek. Başkan, alıcı mısın? Alıcıyım. Akın satıcı mısın?
Osman ben bineceğim mi? Bilsinler arkadaşlar. Ver verdik abi makine. Hayırlı olsun. Adam diyor ki kaça ver?
Şimdi Digor Ziraat Odası bir tane taş kırma makinesi alacak Kars'ta.
Zaten nükleer indirip
Çiftçilerimize örnek olmak için, çiftçilerimizin artık daha modern teknolojiyle tanışması için biz de Atlas Traktör olarak mümkün olduğunca başkanımızı kırmayacak bir şekilde bir traktör vereceğiz kendilerine. Ve çiftçilerimiz de ileri teknolojiyi yakından takip etmekte. Kara sapan dönemi kapandı. Artık Atlas traktör ve uygun ekipman dönemi başladı.
Şey yapacağız.
Selam.
Şöyle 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 geç kardeşim. Şöyle geç ondan sonra. Bak iskemle, iskemle yok hemen alıver oradan iskemle. Tamam mı? Ha. Şimdi ben Nezih Suya'dan. Ben Tekirdağlı bir çiftçiyim. Bende dokuz yüz dekar arazi var. İşte buğdaydır, arpadır, ayçiçektir, kanoladır. Değişik ürünleri ekiyoruz. Bu fuarı da düzenleyen biziz. Bir çiftçi örgütü yani burayı düzenliyor. Burası çok önemli. Yani o firma bu firma filan Hasan Hüseyin değil. Tamam mı? Burasında bir çiftçi örgütü düzenliyor. Burası çok önemli. Şimdi biz bin dokuz yüz seksen yedi yılında, bundan yirmi altı yıl önce bir tane tarımsal yayın ve <coughs> danışmanlık alanında bir yeni bir örgütlenme, birlikte hareket etme şeyi kurduk. Derneği kurduk. Bunun adı da Önder Çiftçi Derneği. Adını Tekirdağ koy, adını Digor koy, adını ne koyarsan koy. Tamam mı? Önemli olan burada ne yapıyoruz biz bu dernekte?
Ne yapmamız?
Önemli olan o. Burada <coughs> dünyada önemli olan şey bilgi. Yani bilgiyi kimle verirsin? Ziraat mühendisiyle. Biz ziraat mühendisi aracılığıyla ama <coughs> oturarak değil, tarlada, işletmede çalışarak, birlikte, üyeyle birlikte bizde çalışan ziraat mühendisleri arabası altında, bilgisayarı elinde, tarlada, çiftçiyle birlikte <coughs> toprak tahlili, hangi tohum, toprak hazırlığı, hangi tohum ekeceğiz, işletmemizi nasıl planlayacağız, hangi ilaç, <coughs> hangi gübre, nasıl biçeceğiz, nasıl pazarlayacağız? Ve tabii en önemli şey pazara göre üretim yapmak. Bunların en baştan, yani <coughs> arkadaşım ne kadar yer var mesela? Sizde ne kadar yer var? üç yüz dekar. <coughs> üç yüz dekarın ne kadarını ne ekeceğim? Ne kadarını hayvan için ayıracağım? Hangisi yem bitkisi? Nasıl bir hayvansal üretim? Bunların hepsini planlamak lazım. İşte bunu kendi kurduğunuz dernekteki patron çiftçi, patron sizsiniz. Ziraat mühendisi istihdam edeceksiniz, çalıştıracaksınız. Gerekirse bir tane ziraat mühendisi tarımsal üretimde, tarla işinde, bir tane hayvancılıktan anlayan bir tane zooteknist veya veteriner. Parayı sizler vereceksiniz. Toplu halde altmış kişiye ne vereceksin para? üç yüz lira, dört yüz lira yılda.
Yani bir tane koyun parası yılda. Ama devletten de gelecek tarımsal eğitim ve danışmanlık desteği var. Onu da kurum alacak ve çark dönecek yani. Önemli olan çarkın dönmesi. Nedir masraflar? Ziraat mühendisinin maaşları, işte mazot masrafıdır, araç gereç masrafıdır falan filan. Tamam mı? Ve ama ne olacak? Bu çatı altında siz örgütlü bir şekilde her türlü bilgiyi, yani senin ziraat mühendisi senin elemanın olacak. Sana çalışacak. Kime çalışacak? O derneğe üye altmış, yetmiş, yüz kişi varsa ona çalışacak.
Çiftçiler.
Ha, çiftçilere çalışacak. Bütün mesele bu. Senin elemanın olacak. Herkese <coughs> sırayla gidecek. Herkesin tarımdaki her türlü <coughs> sorununu giderecek. Bütün mesele bu. Şimdi yapı bu. Biz bu işi yirmi altı yıldan beri yapıyoruz. Tekirdağ'da. Bu her yerde biz mesela Trakya'da yaptık, sonra Konya'da kurduk, Urfa'da kurduk derneğimiz var. Aksaray'da kurduk, işte Bandırma'da kurduk. Her yerde kurulabilir. Yeter ki ilgili, değişime, yeniliğe açık. Ben tarımdan geçiniyorum kardeşim, bu benim ekmeğim. Toprak benim toprağım ve bunu sürdürmem lazım. Bu toprağa da bakmam lazım gelecekte ileride. Çünkü senin bu işi oğlun da yapacak, torunun da yapacak. Bütün mesele bu. Onun için adam gibi yapıp sonuçta para kazanmak lazım. Adam para kazanmıyorsan yapma bu işi.
Ve yapıyoruz. Babadan bizde kalmış ama randıman alamıyoruz.
Biz para değil, biz üstelik zarar ediyoruz.
İşte
İşte teknik bilgi olmadığından dolayı Evet, bir bilinçsiz ekiyoruz, biçiyoruz.
bütün mesele bilgi. Doğru bilgiyi kullanmak.
Randıman alamıyoruz.
Yani iyi makina, toplu halde mesela bizde, bizde mesela altı arkadaş birleşiyor, bir içeride öyle oluyor. Bir tane senin mesela üç yüz dekar, beş yüz dekar, üç yüz dekar, altı yüz dekar, herkesin birer tane makine almasına gerek yok. Toplaştığınız üye içerisinde üç tane makine alırız. Herkesin işini yapar sırayla. Adam gibi ekim makinesi olur. Bak burada Yirsem'in var, şeyin var. Görüyorsunuz ekim makineleri var. Çok güzel. Yani çok büyük traktörlerle de çok iş olmaz. Çok para harcamakla da çok iş olmaz.
Verimi ne kadar oluyorsun dönümünde?
Yani mesela ne de?
Trakya bölgesinde buğdayın.
Ya buğdayda, buğdayda mesela bizim aldığımız verim, tabii bizde Allah biliyor biraz yağmur var. beş yüz elli altı yüz milimetre yağış var. Dengeli yağış geldiği zaman beş yüz elli, altı yüz, altı yüz elli, yedi yüz kilo kadar çıkıyor.
Biz ise yüz elli iki yüz kilo zor.
Ha?
Biz ise yüz elli iki yüz kilo zor.
Yağmur yok sende.
Bizde tek yağmur da var, teknik bilgimiz yok.
Yağmur olsa da yağmur olsa da alamıyoruz.
Şimdi bütün mesele bu sene yağmur çok.
Bu sene yağmur çok diyor.
Ama yağmur çok olduğu zaman da bunu alabilmen lazım. Bütün mesele iyi toprak hazırlığı. Toprak, e, toprağa bakmak lazım, bilmek lazım. Ne istiyor toprak? Boşu boşuna gübre atmanın da anlamı yok.
Hangi gübreyi istiyor acaba?
Hangi gübre istiyor onu bilmek lazım. Pardon.
Biz organik tarım yapıyoruz. Bizde fazla gübre kullanılmıyor.
Bize diyor ki toprak analizi yap, adam götür saksıdan götür toprak analizi mühendisi yok.
Ne haber? Ee, Beyaz Ev'in oradayım. Digorlu arkadaşlarla birlikteyiz. Tamam mı? Çiftçilerle birlikteyiz. Senin bakarsan Beyaz Ev'e doğru göreceksin beni. Değil mi?
Hı. Hı.
Başka ne var mı arkadaşlar?
Hı.
Tekirdağ.
yüz bin lira veriyor. Yani biz ben elimden gelen kadar çiftçinin cebine çıkmamasını isterim.
Ha çiftçi çıksın. Bak parasız bilgi olmaz. Parasız, bak parasız bilgi değersiz bilgi. Yani bilgi
Şimdi çift, bizim çiftçi gariban çiftçidir. Öyle sizin gibi
ya kimse kimse garip, herkes gariban.
Şimdi Nezih Bey'in söylemesi şu.
Şimdi bak garibanlık edebiyatı yapmayalım.
Diyor ki çiftçide biraz para çıktı mı gelir o toplantıyı iyi dinler.
Şimdi
Para çıkmadı mı dinlemez.
Ha, aynen öyle, aynen öyle.
ha, aynen öyle. Bu iş böyledir.
o doğru.
Yani onun için diyor illa çiftçinin cebinde biraz para çıkartalım.
Ya yılda sen şimdi yılda üç yüz lira üç yüz elli lira para
Yoksa diyor yüz elli iki yüz de
Ya hiçbir şey değil ki
veremeyeceğim mi ya?
yetiyor.
Bir tane bir tane kuzu parası ya.
abi, nedir ki? Verir.
Allah Allah. Yani söyledim öyle.
Yani para çıkması sebebi o.
Gidiyorsun bilmem nereye,
Sadece parayı
Ne
harcıyorsun bilmem yapıyorsun.
aldıkları zaman iyi dinler diye.
yapıyorsun he? Adam
Bilgi önemli. Ha orada kurumda da para olursa altı yüz lira devletten gelecek. Sen de biraz katkı vereceksin. üç yüz elli dört yüz lira ne olacak? Ondan sonra bin lira yetmiş kişi altmış yetmiş lira orada adam gibi iş olur.
katkısız hiçbir şey olmaz.
Adam gibi hizmet olur. Bütün mesele o. Hep malaka, hep sağdan soldan devletten bekleyerek değil.
Şimdi kusura bakma sözünü kestim. Bizim arazi sizin arazi gibi bitişik değil. Örneğin senin dokuz yüz dönüm arazin bir yerde.
Yok. yirmi.
Biz
Benim dokuz dönüm arazi yirmi yedi tane parça. Birisi orada, birisi üç kilometre, beş kilometre öte. Bir tanesi on kilometre öte.
bizim de öyle dağıldı.
Burada değil.
E bizim de öyle.
Burada değil. Nezih Bey Tekirdağ üzeri konuşuyor.
Peki, peki. E, bizim de öyle.
Biliyorum, biliyorum.
E onun beş dakika arası senin dört yüz dakika arasından daha değerli, daha
Ne fark eder?
Yok o da kuru abi.
verimli.
Kasım abi.
Ama verimli, verimli abi.
Verimli değil. Verimli değil. Aynı bizim kıraç gibi.
Verime bakarsan bizim topraklar bakiredir.
Ama ne yapıyor? Bizim o hedefe yetişmiş yani.
Bakiredir bizim topraklar.
O eğitimi görmüş, o plan, şey altyapıyı hazırlamış.
Öyle değil mi?
Sulu değil. Nezih Bey'in dedi aynı bizim kıraç arası.
Bak şimdi bak şunu söyleyeyim, şunu söyleyeyim. Önemli olan şu. Tarımda bilgiyle işi yaptığın zaman sen şimdi yapacaksın. Yani doğru bir kere toprak tahlilini yapacaksın. Doğru gübrelemeyi ona göre ayarlayacaksın. Toprak hazırlığını iyi yapacaksın. İyi tohum kullanacaksın. İyi ilaç, yani çözüm ilaç. Boşu boşuna atmakta da olmaz. Tamam mı? <coughs> Efendim iyi gübreleme, sağlıklı biçim, iyi pazarlama, ürünü iyi satış. Yaptığı zaman ha sen bunları yapacaksın. Allah'tan da bekleyeceksin.
Emek vermesen olmaz emeksiz.
Kuraksa yağmuru, tamam mı? Ha Allah tabii yağmur verirse alırsın dört yüz kilo, üç yüz kilo. <coughs> Ama şimdi iki yüz kilo almazsın, üç yüz kilo alırsın. Bütün mesele o. Dediğim gibi. Yani ama bunu arttırmak lazım. Biraz daha değişik gübreleme metotlarıyla az bir şey vererek daha fazla şey alabilirsin çok rahat. Bütün mesele o. O yüzden bakıldığı zaman birlikte onlara her türlü bilgiyi gönderiyoruz, tamam mı? Bu şekilde önemli olan sizin veriminizi yükseltmek. Süt verimini de yükseltmek. Büyük başta var mı? İnekçilik var mı?
Var.
Var.
Var var, çok.
Hayvancılık müdürlüğü.
Var. Ne alıyorsun sütü? İyi inek var mı?
Var.
İnek var, bende var.
Simsat.
Murat Bey'de var, Simental.
Alaca var, mantıklı var.
Kırmızı ala.
Holstein var mı?
Yok bizde Holstein olmaz.
Yok yok. Yok, bizim oradaki
Yok.
Bizde Holstein dayanmıyor.
Nazım Bey, Holstein niye gitmiyor biliyor musun? Bizim orada süt ucuz.
Video var.
Bizim üzeri hep et üzeri.
Kaç para?
dört yüz elli beş yüz. Ne altı yüz?
Ama size kendini almıyorsun.
yüz seksene biz vermişiz.
Buradan tutuyor siz geçin.
Abi sen
Güzel de hayvan besliyoruz.
Ortalama olarak.
Ortalama on on beş kilo süt veriyor ineklerimiz.
Mehmet, Sen köyde ola olabilir. Herkes bak dört yüz elli beş yüz arası.
Benim benim hayvanlarım üç kilo veriyor. Ha?
on on beş kilo.
Yani yılda laktasyon dönemi yani.
Yani şimdi kendi adına konuşuyor.
Doğu,
Tabii
Dört tane, dört tane, dört tane ineğinden konuşuyor.
Doğurduktan
Tabii tabii.
Zaten şunu demek istiyorum.
Bakıyorum abi.
Yok,
Merhaba, merhaba, merhaba. Herkese merhaba. Merhaba. İsterseniz şöyle bir kısa bir tur yapalım. Olabilir. Vaktiniz varsa. Olabilir.
Hepimize adına genç konuşuyor.
Bizim ilaç, ilaç üzerine, tarım ilaçları. Öncelikle valla tebrik ederim. Kars'tan buraya kadar elli kişi getirmiş.
elli kişi.
Harika. Tarım ilaçları. Öncelikle valla tebrik ederim. Kars'tan buraya kadar elli kişi getirmiş.
elli kişi.
Harika. Yani Konya'nın da
biraz önce bir şeyler dolaştık. İlaç şeyleri bizim ilaç konusunda sıkıntımız var.
İlaç konusunda yani temin noktasında mı?
Temin konusunda
yoksa bilgilendirme.
Bilgilendirme konusunda oldu.
Tamam, ben
yapamıyoruz. Mesela o mücadelesini yapamıyoruz.
O mücadelesi. Şimdi B A S F firmasından ben şöyle kısaca bir tanıtım yapayım isterseniz. B A S F firması bir Alman menşeli firma. Ee, biz e, fungisitler noktasında çok daha iyi. Ha, E, fungisitler yani mantar ilaçları noktasında çok daha e, ileri bir noktadayız. Bizim e, buğdayda kullanabilecek bir herbisitimiz yok, bir ot ilacımız yok ama ben size buğday hastalıkları konusunda çok kısa, sizi fazla sıkmadan hızlıca bir geçiş yapayım. Bizim bölgemizde çok görülüyor kök çürüklüğü hastalığı. Böyle akbaşak da deniliyor. Son dönemlerde böyle e, buğday yeşilken böyle kısım kısım bazı noktalarda akbaşaklar meydana geliyor. Ee, şöyle örneğiyle
Ha tamam, geldiğinde getir de koy da.
bakın mesela akbaşak hastalığı dediğim şu şekilde meydana geliyor. Böyle çektiğiniz zaman kökünden kopar gelir. Bakın fuzarium. Fuzarium dediğimiz bir e, toprak hastalığı veya tohumla da bulaşabiliyor. Peki bu akbaşak hastalığıyla mücadeleyi nasıl yaparız? E, ben bu noktada sizlere şunu söyleyeyim. E, öncelikle tohumun ilaçlı olması gerekiyor. Bizde Kinto Duo diye bir e, ilacımız var. Başkanım şöyle geçelim. Güreşini alır mısın? Alayım abi. Başkanım ben beraber. Şöyle söyleyeyim. Kinto Duo bizim tohum ilacı.
Yeri gibi yeri gibi.
Tohumun e, ilaçlanması gerekiyor. Bu kök çürüklüğü hastalığıyla mücadelede e, başlangıçta öncelikle tohum ilaçlaması yapmamız gerekiyor. E, bu aynı zamanda bizim burada kör derler. Siz ne dersiniz bilmiyorum. Böyle sürme ve rastık hastalıkları olur.
Sürme gibi, evet.
Hı hı, sürme ve rastık hastalıklarına karşı da etkili bir e, tohum ilacıdır. Kinto Duo.
Yaprakta mı oluyor?
Hayır.
Kökten oluyor.
Kökten. Tohum, tohum ilaçlaması. Tohuma böyle kırmızı aşı derler. Bilmiyorum sizin bölgenizde nasıl isimlendiriliyor ama e, Kinto Duo ile öncelikle tohumu ilaçlamalıyız. Bu kök çürüklüğü hastalığına karşı. İkinci bir, bir mücadele şekli e, buğday çıktıktan sonra buyurun.
Bizim orada havalar çok soğuk oluyor biliyor musun? İklim olarak çok soğuktur.
Soğuk gidiyor, evet.
Bizde den olarak biz karacık diyoruz da.
Sürme da.
Ha,
Sürme, sürme, yok sürme değil, sürme altına oluyor.
Sürme, sürme. Sürme, karacık.
Şu denlerden var ya.
Şu denele, denlerde siyahlaşıp
siyahlaşıyor.
Ha, tamam tamam o sürme işte.
Sürme de.
Sürme, sürme. Sizin dediğin o sürme. Onun, onun mücadelesi tohumdan başlar.
Yusuf. Yusuf. Onda bir sıkıntı çıkar mı?
Aynen. Onun, onun mücadelesi başka mı?
Karacık sürmedir da.
Hı hı. Onun mücadelesi tohumdan başlar işte. Yani çok çok geç dönem ortaya çıkar ama eğer tohum, aynen, tohum o Çok had safhaya çıkar o hastalık.
Bizim ilaçlama yapılan ilaçlama olmadığı zaman sürme oluyor.
İşte bak o sizin bahsettiğiniz hastalığın mücadelesini siz mutlaka Kinto Duo ilacıyla tohumu ilaçlamalısınız.
Bu ilaç mı?
O ilaçla
Yok, o ot ilacı. O ot ilacı. Aman aman. O zaman tohum da çıkmaz o.
Sordun mu?
Bu.
Kaç dönüme yetiyor?
Dedi kırk beş dönüme falan yetiyor.
Bu.
He.
Başkanım Bey, bir de şey yapalım. Bir de kınacık dediğimiz kınacık hastalığı böyle pas, sarı pas.
Evet, evet.
Bu, bunun da mücadelesi e, bizde Düet Süper diye bir ilaç var. Düet Süper e, hangi dönemde ilaçlama yapmamız gerekiyor? Pas hastalığı biraz daha e, başak oluşum dönemine yakın çıkan bir hastalık.
Bizde, bizde geçen sene değil, evvelki sene bu pas olayı oldu.
iki bin, aynen bizim bölgemizde de oldu.
Pas olayı oldu yani bizim çok insanlarımız da neredeyse zehirleme durumuna geldi.
Çok taneler cılız kalıyor değil mi? Taneler. Evet evet.
Çok insanlarımız da o zehirleme durumuna geldi.
Çok ve verim verim de düşüyor.
Evet.
Bunun mücadelesi var. Bununla ilgili de ben hemen sizi şöyle alayım başkanım. Düet Süper. Düet Süper diye bir ilacımız var. Bunun en ideal uygulama zamanı pasla mücadelede bayrak yaprak oluşum dönemi. Yani şu en üstteki yaprağın, şu yaprağın oluştuğu dönem.
Yani bizde em, em dikana boğum.
Kara yaprak mı? Kara. Kara yaprak. Kara yaprak.
Kara yaprak.
Ha, kara yaprak yaprak.
He, kara yaprak. Kara yaprak. Evet.
O dönem, o dönem varsanız pas hastalığıyla karşılaşmaz.
Bu ilaçlama nasıl yapılıyor abi?
Başkan Bey şöyle şu şekilde yapılıyor. Pülverizatörle. Yani traktörle giriyorsun, biraz çiğneyeceksin. Yüzde üç, yüzde iki çiğneme kaybını göze alıp girmek gerekiyor. Bu çok önemli.
Ne, ne zaman yapılması gerekiyor? Yaprağı girdiği zaman.
Kara yaprak.
Kara yaprak.
Kara yaprak yani en son yaprağın oluştuğu dönem.
Kara yaprak.
Hani son yaprak geniş, geniş yaprak çıkarıyor ya.
Daha böyle başak çıkmadan, başak çıkmadan önce.
Onun için ben orada şey gördüm, makine gördüm. Hiç tarlanın içine girmeden elli metre onlar olur.
İlaçlama Ha, evet onlarla yapılabilir. Onlar olur.
İşte çünkü mesela adam elli metre girdiği zaman bu tarafta elli metre, o bir tarafta elli metre, dört tarafında elli metre yaptığı zaman hesapladık otuz yedi dönüm.
Olur başkan bey. Olur öyle şey. Hı hı. Evet.
Alıyor.
Senden ricam şu tabelayı da çekmen. Burada hı hı. Düet Süper pas ilacımız. E, Tokata Kinto Duo'da kök çürüklüğü.
Bizim orada yağmur olduğu zaman çok oluyor.
Yani akbaşak.
Yağmur
Aynen,
Şimdi abi biz
yağsa
aynen nem nem
e, ileride e,
Nemden.
varlığı artır.
çiftçi talebimiz fazla olduğu zaman biz bir ilaç siparişi versek sizde biri gelip böyle bir eğitim verme şansı olur.
Aynen. Vallahi olabilir başkan bey. Bir şöyle e, sizlere bir şeyler ikram edelim bu arada.
Yani öyle bir çalışma da yapabiliriz. Teşekkür ediyorum. Zamanımız yok. Çünkü biz üç dört gündür buradayız.
Hakikaten biliyorum ilk gün buraya geldik Kars'tan. Siz de geldiniz. Vallahi ayağınıza sağlık. Çok güzel günler. Başkan Bey sizin emekleriniz. Ama diyorum ya, yani Konya'dan bu kadar katılmıyorum. Yani Kars'tan böyle insanların gelmesi. Doğru mu? Konya'da hakikaten karabalık değil. Merhabalar. Mert Bey e, bizim ürün müdürümüz. Merhabalar. Nerede karşılaştık? Burada karşılaştık.
Burada değil mi?
Hı hı.
Tamam.
Her zamanki. Meyveyle ilgili sorularınız varsa Mert Bey'e
Var mı meyveyle ilgili meyve?
Meyve meyve yok.
yöneltebiliriz.
Evet. Fark ettim zaten.
Bizde meyve meyve yok genelde.
Bağ ve meyveyle ilgili varsa yardımcı olmaya çalışırım.
Bizde e, ürün olarak arpa, buğday, yem.
Meyveci adam olur. Evet. Tamam.
Yem bitkileri.
Bizim bahçelerde biraz bir tane ağacımız var.
Bahçe var.
Böyle bal tutuyor, ağaçlar çürüyor.
Bende var. Digor çevresinde olan sadece bizde var.
Onlar da var.
Evet.
Araz Nehri onlardan geçiyor ya.
İklim olarak Iğdır'a yakınız biz.
Bal bahçe var.
Sulu arazideyiz.
Evet.
Ee, Kirazında tut, kirazında tut, e, kayısısında tut, armutunda tut, elmasında tut.
Kayısında tut.
otuz dokuz köyde
Evet.
Evet. Traktör bayisi var Hatay. Arkadaşımız sağ olsun bize bir desteği oldu. Bir yirmi otuz tane çiftçimizi getirdi. Konaklama, yeme içme masrafını firma olarak kendimiz karşıladık. Şahıs vardı bana soruyordu sen Kayseri misin? Doğru. O şahıs sağ olsun.
Ayhan, Gökhan gel. Geldim.
Neden gene?